Dene ve Gör kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Didi kutusundan ve bilgisayar fanından bir tane klima yapacağız. Ee, gerekli olan malzemeler: bir adet Didi kutusu, bir adet bilgisayar fanı. Bunu elektrikçilerden bulabilirsiniz. Ee, dokuz voltluk pil, e, dokuz voltluk pil yuvası bu şekilde. Biraz elektrik bandı ve biraz buz. Ee, arkadaşlar ilk olarak şunu göstereyim. Aldığınız zaman bu bilgisayar fanında üç tane kablo var olacaktır. Şu mavi kablo bize gerekli değil. O yüzden bunu direkt kesiyorum. Ve e, şu bilgisayar fanına bunu bağlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışacak şimdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde anahtar görevi görecek bu. Ee, isterseniz Didi kutusuna bir geçelim. Ee, Didi kutusunu bu şekilde üç tane delik açtım aşağıdan ve üstünü bu şekilde deldim. Yani kestim üstünü ve bunu şimdi buraya bu şekilde bu şekilde bantlayacağız. Arkadaşlar e, havanın hangi tarafı geliyorsa o, o tarafı aşağı yapmanız lazım. Yani ben bu şekilde bağlayacağım. İlk olarak tabi buzları da şu seviyeye kadar dökmemiz lazım. Bu şekilde yeterli olacaktır herhalde. Ee, şimdi fanımızı bu şekilde yine bantlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yapıştırdık, bantladık ve e, pilimize bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, az da olsa bu soğukluk geliyor. Bu şekilde siz de yaparak serinleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. İyi günler.